VEP'te finansal dönem ve fiziksel dönem ayrımı. Örneğin, alıcı bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde iki bin yirmi bir Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarını kapsayan üçüncü çeyrek kontratı için işlem yaptı. Bu durumda yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bire kadar, yani teslimat dönemi başlangıcının üç iş günü öncesine kadar sahip olduğu pozisyon finansal dönemdedir. Fiziksel teslimat dönemi henüz başlamamıştır ve bu dönemde piyasa katılımcıları ilgili kontratlar için sürekli işlem yapmaya devam edebilir. Alıcının çeyreklik kontratta sahip olduğu açık pozisyonları, kontratın son işlem günü olan yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı kontratlarına aktarılır. Temmuz ayı kontratı işleme kapatılır. Bu ayın fiziksel teslimatı bir Temmuz günü saat sıfır sıfırda başlar ve otuz bir Temmuz günü saat yirmi üç elli dokuzda biter. Temmuz ayı boyunca Ağustos ve Eylül ayı kontratları finansal dönemdedir ve piyasada işlem görmeye devam eder. Temmuz ayının bitmesiyle birlikte Temmuz kontratının teslimat dönemi tamamlanır ve Ağustos ayında ilgili kontrattaki pozisyonların uzlaştırması ve fatura işlemleri gerçekleşir. İşlemlerin tamamlanmasıyla birlikte katılımcıların ilgili teminatları serbest bırakılır.